İyi akşamlar dostlar. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört dokuzu on beş geçe kamuyu aydınlatma platformuna Sanifem Endüstri ve Tüketim Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Şirket için gayet güzel ama hatta bir şirket arkadaşlar eksi dört civarında eksi de kapattı ama şirket için güzel bir haber, onu söyleyelim. Elektrik araç ürün tedariği hakkında demiş arkadaşlar. Açıklama bu şekilde. Şimdi e, şirketimizin uzun vadeli büyüme stratejileri ve otomotiv sektörünün yönelik hedefleri arasında elektrikli araçların batarya grubu izolasyon malzeme üretiminde yer almaktadır diyor. Bu konuda gerekli ürün geliştirme ve test çalışmaları tamamlanmış, numune parça sevkiyatlarına başlanmıştır. Mevcutta bulunan Avrupa'nın önde gelen elektrikli kamyon üreticisi müşterimizle yapmış olduğumuz tedarik anlaşması gereğince seri üretime geçilecektir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman tabii ki altta güzel bir açıklama daha var. İlgili anlaşmanın ilk etapta otomotiv sektöründe yapmış olduğumuz hasılata yaklaşık yüzde on oranında etki etmesi beklenmektedir. Ürünün satışı hususunda diğer müşterimizle görüşmeler devam etmekte olup elektrikli araç pazarındaki payımız gelecek yıllarda artacaktır diyor. Hadi hayırlısı bakalım. Bakalım ne çıkacak. Şirket için aslında büyük bir potansiyel mi hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.